Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir gösteri, Texture Pack'te ayarladığım bir gösteriyi göstereceğim. İlk önce sesini kısayım. Ee, e, ilk önce anlatayım, yani bunlar mod falan değil. Texture Pack'ten, yani Game Folder'dan kendim ayarladım. Umarım, umarım beğenirsiniz. Yani büyük, çok küçük bir gösteri. Az önce köy yapıyordum, evet. Bakın bunu e, Texture Pack'ten ayarladım bu villager'ları. Villager. Şimdi gördüğünüz gibi bir villager spawn edeceğim. Ee, bir villager spawn edelim. Tamam. İşte gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Şimdi size bir zombi spawn edeyim. Zombi. Burada. Bakın Herobrine zombi. Ha. Nasıl? Evet. Ee, buralarda bir atım vardı. Evet, burada. Başka atlar beyaz. Gördüğünüz gibi texture pack'te bir e, hata oldu. Tek bu at e, benim ayarladığım gibi kaldı. İşte bu at. Gördüğünüz iskelet at. Tamam. E, vakit kaybetmeden size e, of, gelin böyle yapalım. Easy. No, hard. Hard yapalım. Tamam. Bir slime göstereyim size. Slime. Evet, slime. Sonra ee, bat göstermedim arkadaşlar. Aa, evet, Enderman. Enderman. Ee, Enderman çok güzel. Ee, Enderman'e bakın arkadaşlar. O ya nereye gitti? Ya, yağmur falan mı var? İşte Spiderman. Spider, Spider Enderman. Gördüğünüz gibi. Ay, yani Herobrine Zombie'yi iyi göstermedim. Bakın arkadaşlar. Aa, aa, Zombie Villager'ı hala ayarlamadım. Tamam. Şimdi vakit kaybeden etmeden e, size bir Creeper göstereceğim. İşte Creeper'ımız böyle. E, güzel değil mi? <laughs> Slime'a bakın arkadaşlar. Slime'a slime'a bakın.
Aa, evet, bir de şey göstereceğim size arkadaşlar. Ee, bu bucket'i gösterecektim. Evet, böyle bunlar da texture pack'tan ayarladım. Bir de bunu gösterecektim arkadaşlar. Bow. Bakın şu anda bow.
Sənin vallahi sənin elə pəncərəyə
Wooden sword. Hı?
Təqdiri dəyməsin. O, onun əyri yer alır. Ya da ki, onun ağzından vurar. Mənim özüm də vurmamışam. Zeynəb də vurmuyor. Qudurmuşuq, başımıza çıxartmışıq. İndi, indi, başa düşürəm. Dəyməsin.
Bakın, bakın arkadaşlar, örümceğimiz böyle. Yani çok şey ayarladım. Just ayarladım.
Axırda da bəlkə ki, Sənin danışdıqlarından,
Just'ımıza bakın. Gülen bir just. Yani çok komik.
Başa düşdük ki, Nuruş pis adamdır. O şeydir, Nuruş da layiq deyil. O biz qərara gəldik ki, Nuruş bir də bu evə gəlməsin.
Evet, spider. Tamam, vakit kaybetmeden e, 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 size Cave spider değil.
Allah vəfasıdır. Evi yox.
E, neredeydi? Blaze göstereceğim. E, rengarenk bir şey.
Gəlməsin. Qardaş, bu evdə ver mənə. Nuranə də demir mənə belə
Evet, önde Santa Claus gibi. Önde bir.
Düzəldirsən orada bilərlər məktəbə, apar, gətir.
Hayır, bu durmaz. Elimi kaybederim. Tamam tamam, şimdi vakit kaybetmeden ben de size ee, Iron Golem göstereyim arkadaşlar.
Heç kəs danışmır. Heç kəs demir.
Evet.
O qudurub.
Bunu kırıyoruz. Ee, evet. Venom. Venom yaptım arkadaşlar. Yani Venom Spider-Man Spider-Man Ender, Enderman'i öldürsün. O, o yüzden yaptım. Şimdi bakalım sonra ne vardı? Sonra ne vardı? Şimdi ne vardı? Bat. Bat vardı. Ee, altın. Bat de bir kuş gibi. Sonra Pig. Bakın Pig'e. Oo, oo, nasılsın bebek? <laughs> Sonra koyun.
Adama yer edir, amma Oxumuşam. Ali savadlı. Mən gedim heç kəsin törəyinə layiq olmamışam, amma toylar gəlib indi məni işdən çıxarır.
Bakın.
Toylar.
Ə, o gün Eyvaza deyirəm ki, Eyvaz dedi ki, əlindən gələni. Dedim ki, Eyvaz, sənin əlindən heç nə gəlmədi.
Mushroom değil.
Sən mənə heç nə eləmədin.
Cow. Cow böyle. Tamam şimdi.
Mama, mama, mama.
Chicken. Ajan chicken.
Mama, mama.
Ninja chicken.
Mama, səhər vaxtı deyir, sən bilmirsən o mənə necə yer elədi.
Evet. Ulan nereye gittiğini sanıyor?
Mama, mənə necə yer elədi, mama, mən.
Acılot.
Mama, yox, e.
Ulan kaçıyor bu da her seferinde.
Mama.
Sonra horse göstermeyeceğim.
Mama, mama, yadın, yadında saxla, mama.
Villager gösterdim.
Allah haqqı mən mama, sən nətər
Ne kaldı? Ah, hiçbir şey kalmadı. Tamam, şimdi bir şey de gösterecektim.
Səhər hamı çıxıb gedir, amma mən o qədər öyrətmişəm tələsik.
Ve bu Oakwood Planks'i de ayarladım. Ve
Tez-tez qalxım, tez-tez yeyim, pişirim. Mən ona o qədər öyrətmişəm, amma səhər getmək momentində Allah ona lənət eləsin, mama. Allah evdə pis adamlar var.
chest böyle oluyor. La chest.
Ay Allah, ay Allah. Vermir, Allah cəzalarını vermir, mama.
Crafting table'ımız böyle. Wow, so cool. Neyse.
Amma gör, on bir sinifim Allah cəza on bir sinif.
Umarım gösterimi beğenirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Yarım ellərinə, yarım ellərə, yarım.
Uhu. Vay canına.